Hepinize merhaba arkadaşlar. Metin2 TR'nin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu kaçıncı kez tekrar çektim bilmiyorum ama hani 5-6 aydır video çekmiyorum ve bununla ilgili kafanızdaki soruları az çok yanıtlamaya çalışacağım. Twitch yayınlarına vesaire gelenler az çok sağlık sorunumdan haberi vardır. 2016-2017'den bu yana iltihaplı romatizma rahatsızlığıyla uğraşıyorum ve kalıcı tedavisi yok. 5-6 ay öncesine kadar, yani son attığım videonun tarihine kadar iyi kötü idare ediyordum. Ama 5-6 ay öncesindeki zamanlara kadar da son birkaç aydır kendimi salmıştım. Hani sorumsuzca davrandım vesaire derken hastalık beni iyice darlamaya başladı ve komple bilgisayarı bırakmak zorunda kaldım. Hatta en son çekmiş olduğum videolar vardı. 1-2 bölüm atabileceğim tarza veya bir bölüm en azından. Onu bile YouTube'a atamadan komple bilgisayarı saldım ve kendimi toparlamaya çalıştım arkadaşlar. Bu 5-6 aylık süreçte bir tık da olsa kendimi toparladım ama hala çok iyi olduğumu söyleyemem. Kendimi toparlamış olsam bu açıklama videosunu daha önce çekecektim. Bir türlü kendimde bu enerjiyi bulamadım, öyle söyleyeyim. Yorum ve topluluk kısmında vesaire yapacağım bilgilendirme de yetersiz olacağını düşündüğüm için sürekli dedim video çekerim, video çekerim, bir türlü çekemedim. Merak eden arkadaşlar vesaire olduysa kusura bakmayın arkadaşlar. Bunda da bir tık sorumsuzluk diyeceğim de işte dediğim gibi video çekecek enerjiyi kendimde bulamadım. Şimdi kendimi bir tık iyi hissettiğim için dedim en azından hani sevdiğim bir şey yapayım, ticaret videosu çekeyim. Çok efor isteyen bir şey değil. Şimdilik dedim en azından ticaret videosu çekebilirim. Kendim çekerken zevk alıyorum. Hem de izleyiciler olarak sizlerin de ticaret videosu izlemeyi sevdiğinizi biliyorum. Şu an için ticaret videosu çekmeyi düşünüyorum. İleride kendimi daha iyi hissettiğim zaman daha farklı şeyler de yapabiliriz arkadaşlar. Hastalığımdan daha önce YouTube videolarında pek bahsetmedim galiba. Hani hastalıktan bahsetmek kendini biraz acındırmak gibisinden geliyor bana. Pek sevmiyorum öyle bir şey. Ama 5-6 aydır ortalıkta olmadığım için mecburen hani sebebini sizlere de anlatmak zorundaydım gibisinden böyle bir açıklama yapma gereği düşündüm. Şu anlık söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. En son çekmiş olduğum güzel videolar vardı. Onları da bu videoya ekleyeceğim. İsterseniz izleyebilirsiniz. Hani o videolar 5-6 ay öncesinden kalma ama hani güzel içerikler olduğunu düşünüyorum. Hoşunuza giderse de videoya bir like atarsanız sevinirim. Şimdilik bu şekilde sizleri bilgilendirmiş olayım. Umarım önümüzdeki videolarda güzel ticaret videoları izletebilirim diyerekten şimdi videomuza geçelim. Sizlere iyi seyirler arkadaşlar. Elimizde Hidra'dan kastığımız son 10 efsun var. Bunu yine yayımıza deneyeceğiz. Kuşaklık bir şey gelirse güzel olur. 14 ortalama, 11, 3 ortalama. Ki güzel bir şey getireceğimizi de sanmıyorum da belki bir ihtimal bizi yanıltır, şaşırtır. 7 ortalama, 1 ortalama, 7 ortalama ve sonuncudan 16 ortalama 3 derecede kaldık. Buna bir 20 ortalama daha fazladan gelseydi kuşaklık olarak satabilirdik ama maalesef bunu da hatta pazara atayım, daha da efsun atmaz galiba. Bu şekilde anlaş olduk. Evet arkadaşlar, Hidra'ya gelen soğuma bilmem nesinden sonra değerlenen metallerimizi 3 fondan arkadaşımıza tılsımını ataraktan vereceğiz. Tılsım bizim denememizi istedi. Şöyle bir umarım şansımıza güzel bir oranda geçiririz. Bir iki kere geçse okeydir herhalde. Şöyle 5'e doğru yolluyorum. Hadi bakalım bu tılsımı.
Güzel. 5'e tek attık. Şöyle bir 6'ya da tek atarsak en sonda 7 yaparsak cillop gibi olur bence. Şöyle artı 6'ya bir tek daha geldi. Allah Allah, bugün bir şanslıyım he. Şu nazar değmesin. 7'ye bir nazar oldu. O zaman ikinci de 7 olsun. Keyfimiz yerine gelsin. Ben gaza gel. 3 tane doğru. Ben gaza geldim bir. <laughs> Baktım geçiyor. Daha dördüncüyü basacağım. Evet arkadaşlar, şöyle bir malzeme daha geldi. O zaman 7'ye de hayırlı olsun diyoruz. Artı 6 olsa okey diyorduk da 7'ye hayır demeyiz. Maalesef 7'ye geçmedi. En azından 4'te 2 iyidir. Yani 4'te 2 fena değil. 4'te 2 hiç yoktan hani hiç geçmeyebilirdi. Teslim edelim. Artı 6 yaptık abi. Hiç yoktan iyidir. Evet arkadaşlar, geçen tanesi onlusu daha doğrusu 1.3 ondan şöyle gümüş nori paketleri almıştım. Şimdi hidralar pahalandığı için metal elde etmesi öyle kolay olmayacak. Bunlar da 2 won'a çok rahat gider diyordum da elinde stok olan arkadaşlar 1.4'lere falan indirmiş. Ben de hani o fiyata satacağımı açayım dedim. İçinden metal çıkarsa Umut'un zırhını artı basmayı deneyeceğiz. Şöyle en baştan başlayalım. 2 tane metal çıksa az çok paramızı çıkartıyoruz galiba. 4 won'dan atsak 8 won geliyor. Biz totalde 9.1 won harcadık. Şu ana kadar yanklar ve mamalar çıkıyor. Bunun içinden metal bir tık zor çıkıyor galiba. Şöyle bir 3. onlumuzla devam ediyoruz. Bundan metal çıkmayacak gibi hissediyorum şu anda. Hayırlısı diyelim. Belki bir ihtimal. Neden olmasın? Arttırma kağıdı. Eyvallah. Yani bir iki metal atsın diyeceğim de hiç ümit vermiyor. Bir taneyi bile alırsak şükredeceğiz gibi gözüküyor arkadaşlar. Hatta bir hızlanalım. Bir hızlı açalım bir de. Efsun artılı verdi. Bir won eder. Aha bir tane metal. Kafamıza taş yağacak. İkinciyi de bir anda verse çok tatlı olurdu ama 70 taneden bir tane çıkartabildik. 4 desek, Efsun artılı 1 desek bir 4 won falan zararımız var gibi. Anla ki diyelim. Evet, şöyle Umut'un zırhını alıyorum. Tam böyle zaman çatlağı için ilk gibi zırh. Burada bir arkadaşın ateş ayakkabısını tekte 9 yapmıştım. Bakalım aynı şansı Umut'a da kullanabilecek miyiz? İnşallah tekte bir 9 yaparız. Haydi bakalım. Ah, olmadı kanka. Başaramadık arkadaşlar. Balina kemiği zırh üzgün. Evet arkadaşlar, şöyle bayağı bir sandık açtık. 3 tane pet kitabı sandığımız var. Canavar avcıları olmuş 31 won. CJ rakamını görünce dayanamadım dedim bunları açalım. Şöyle bir ilkine bakıyoruz. Kırmızı bir kitap. Şöyle dayanıklı ninja maalesef para etmez galiba. Şöyle ikinci sandığımızdan yine bir kırmızı kitap. Haydi oğlum canavar. Yank düşme geldi. Son abi 3. 3 benim uğurlu sayım. Doğum tarihim hatta. 3'ten bir canavar alırsak çok tatlı olacak. Kırmızı bir kitap. Haydi oğlum. Yine dayanıklık ninja. Abi ninja diye de bu kadar da dayanıklık ninja vermezsin ki ama. Yani durduk yere 2.5 wonluk olduk. O zaman Razdor yumurtasından toparlıyoruz. Tip 6 2 HP diyerekten hayırlı olsun.
Tabii efendim.
Şöyle bakıyorum. 2 skill çıktı. Bakmaya bile gerek yok. Günü falan iyiymiş de.
2 skill çok da bir şey etmez zaten. Ben buna bir bakarım. Yani duruma göre tip 6 ise yazarım zaten, anlaç. Evet arkadaşlar, emektar kaskımız Hydra'da kullandığımız düşkürtme 8 saldırı hızı. Şu an pek para etmiyor. Aynısının 24 won'a kuran var. O yüzden artı efsunu buna atayım dedim. Şöyle bir yolladım bakalım. 10 rüzgar 10 ork geldi. 15 ateş gelse değişirdim de para etmiyor maalesef. Eski efsunu seçeceğiz. Onu da 8 saldırıyla kim ne yapar bilmiyorum ama hani elimize efsun geçerse belki değiştiririz. Şimdilik böyle tekrar pazara atalım. Evet arkadaşlar, şöyle malzemeleri toparladık. 37 adet artı 7 cennetin gözü kolyeyi seriden bir yollayalım bakalım. En azından 10 tane 8 olur diye tahmin ediyorum. Şöyle kötü başladık. Umarım güzel devam ederiz derken 2'de 1 güzel abi.
I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel alright. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Hey you, I'm gonna be the one for another one. Hey you, maybe then you'll know that I was never one.
Evet arkadaşlar, totalde 37 tane kolyeden 16 tane artı 8 aldık. Arka arkaya 6 kere 8 yaptığım bile oldu. 9'da 7 yaptığım bir aralık oldu. Gayet güzel bir oranla geçirdik. Umarım bu şansımız 9'da da devam eder. Şöyle malzemeleri tamamlayıp geldim. Haydi bakalım, ilk 9 denememizle başlıyoruz. Şöyle ilkinden 9'umuz hayırlı olmadı. Olsun, sonradan Arap atı gibi umarım açılırız derken ikinciyi de yaktık. Üçüncüden haydi güzelim. 3'te 0. Çok hızlı gidiyoruz. Şeyimiz seyrek düşecek. 4'te 0 olduk. Kardeşim bir tane ver de hani bir umutlanalım. Umutlarımız yeşersin. 5'te 0 olduk. 9'da bu bizi mahvedecek gibi. Derken sonunda bir taneyi aldık abi. Bu şu an 3 won civarı bir şey ediyor. Totalde biz artı 7 kolyeleri satmış olsaydık elimize 9 won civarı bir şey geçecekti. 3 tane basarsak kâra geçiyoruz. 3'ten fazlası da ekstra kâr olacak arkadaşlar. Şöyle 10 tane kalmış. İkinciyi yapıştırdım. İkinci 9 gelecek gibi hissettim de gelmedi. Şöyle ikinci yine vermedin. Bir ikinciyi ver be kardeşim. Hani zamanı geldi. O kadar yaktım patır kütür derken yine yaktık. İkinciyi vermen lazım. Bak söveceğim şimdi. Yine vermedi. Demek ki tüm şansı 8'de kullanmışız. Evet. Son 5 tane kaldı. Elimizde hala bir tane var. Şöyle bir tane daha yapıştırdım. Yine patladık. Harbiden garip. Millet 2 tane deniyor, biri geçiyor. Ne bileyim 3 tane deniyor, ikisi geçiyor. Hani biz dünyanın kolyesine bastık. Al bunları da yak da rahatla kardeşim. Al şunu da yak. Heh. Evet arkadaşlar, Allah razı olsun. Sonunda bir tane daha geçirdi. Allah razı olsun harbiden. Bir iki efsunluğu geçirmiş bir de. Kardeşim sana kıyak dedi. İki efsunluğu bastım dedi. Hani 16 taneden 2 tanesi geçti arkadaşlar. Artı 8'de demek ki tüm şansı kullanmışız veya orada ümitlendirdi. Hani gösterdi, vermedi. Öyle bir durum söz konusu.
Helal lan or.
Evet arkadaşlar, bir kaşıntı tuttu. Şöyle bir 20 tane Alastor sandığı aldım geldim. Şimdi buradan bir yumurta artı kuzey rüzgarı silah taşı çıkartırsak artısız 15 çıkıyor galiba. Artı basma malzemesi. Paramızı amorti etmiş gibi oluyoruz. Totalde 20 sandığa 22 won verdim. Tanesi 1.1 won'a geldi. Şöyle ilkinden yılan yayı üretimiyle başladık. Çöp galiba. Geçit bileti. Aha. Oğlum 8 won. Değil mi? Tamam, 8 won çıktı. Güzel. İlk 5'iden 8 won'u. Aha. Aç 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 aç. Yılan üretimi. Ver bir oradan yumurta. Küçük kutsama. Artılı bak oğlum, bu artısız olaydı. Aha. Oo, aç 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 aç. Aç kara ejderha şeysi. Son 10 sandık. Bir şeyler daha verirse bak, artısız verirse zaten ekstra kâra geçeceğim. Ben bir gaza geldim arkadaşlar. Paralı asker lisansı. Bu para eder mi bilmiyorum. Çok fena katlıyorum. Gaza geldim arkadaşlar. Üretim veriyor. Bir de silah falan verse onun da bir heyecanlı yaşasak. 2 tane parıltılı istiridye. Son 5 sandık. Aha oy oğlum, böyle bir katlamaz. Böyle bir şey yok. Böyle bir şey yok. Bugün bir şanslıyız. Bugün bir şansımız yerinde gibi. Üretim vermeyeydi iyiydi. Efsun nesnesi sonuncudan da üretim verdi. Abi şurası 8'ler won'dan 24 won. Şu da 10 won desen 34 won. Yani artılıyı saymıyorum. Bunun ne kadar ettiğini de bilmiyorum da pek para etmiyor. Geçit bileti var. Ticareti yapılabilir. Ha, bu bildiğimiz geçit bileti galiba. Onun haricinde üretimler var. Bir tane efsun falan filan derken totalde kârdayız abi. Neredeyse 2 kat kâr ettik. Bu da sandıktan zarar edersin diyenlere gelsin. Şuradan da bir parlak beyazımızı alalım. O kadar da değil. Evet, o kadar da değil. Sonuç olarak kârdayız. Gayet güzel. Tertemiz. Evet arkadaşlar, Fecio'yu simyada batırmıştık video dışında. Kendisine dedim ki hani bu zararı anca Alastor'dan çıkartabiliriz. O da benim aldığım kişiden yine 20 tanesini 22 ondan aldı. Tanesi 1.1'e gelecek şekilde. Umarım kendimiz ettiğimiz gibi ona da bir kar ettiririz. Abi bak, porki çıkartmak istiyorsanız da şöyle iki kütüğün arasına arkadaşlar. Yanlış anlamayın. Ardından tam Seoni'yi kafanızın üstüne gelecek şekilde, hani başımın üstünde yerim var hesabı. Böyle denk getiriyorsunuz. Bu şekilde ben Porki'ye çok tek atmışlığım var. Hani 10 sandık içinde rahat çıkartıyorum böyle. Hatta videosu da var. Her neyse abi, şöyle sandıklarımızı yine bir açmaya başlayalım. Kuzey rüzgarı silah taşıdır. Ondan sonracığıma oğlum direkte baktım lan 2 ort gelmiş. Neyse çöp çıktı abi. Beyaz ejderha yumurtasıdır. Şöyle ilk 5 sandığımız kötü geldi. Son 15 sandığımıza girerken şöyle bir güzel bir şeyler vermen lazım artık derken kuzey rüzgarı çarkı diyor. Para eder mi bilmiyorum. Bakınırız, öğreniriz. Yılan üretim çanı geldi. Aha, eldiven şeysi para etmiyor galiba. Son 10 sandık batıyoruz. Protein lokması. Kardeşim bir şeyler ver. Yine bir bilmem ne çıktı. Eldiven şeysi. Üretim malzemesi. Oğlum batıyoruz Edirne kapı. Son 5 sandık. Para edecek bir şey ver kardeşim. Üretim. Yine eldiven. İrade topazı. Ananın.
Pandanın panı ananın.
Evet, Fecio'yu çok feci bir şekilde batırdık. Yazıklar olsun.
As the bridges were falling down, in the midst of endless time, we have built along this line. Built our empire.